Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine dop dolu bir fon incelemesiyle karşınızdayım. Radarımıza takılan fon, Rota Portföy'ün ROF koduyla işlem gören 10. serbest fonu oluyor. Bu fon son zamanlarda yatırımcıların oldukça ilgisini çekiyor. Peki nedir bu serbest fon ve ROF'u diğerlerinden ayıran özellikler neler? Gelin hep birlikte bu soruların cevaplarını arayalım. Öncelikle serbest fonların ne olduğunu kısaca hatırlayalım isterseniz. Serbest fonlar Sermaye Piyasası Kurulu'nun standart yatırım fonlarına göre daha esnek kurallara tabi tuttuğu, yalnızca nitelikli yatırımcıların alabildiği fonlardır. Yani bu fonu alabilmek için belirli bir finansal varlık büyüklüğüne sahip olmanız gerekiyor. Bu esneklik sayesinde fon yöneticileri piyasa koşullarına çok daha hızlı adapte olabiliyor ve daha geniş bir yatırım evreninde hareket edebiliyorlar. Şimdi gelelim ROF'a, yani Rota Portföy 10. Serbest Fon'a. Bu fonun yatırım stratejisi oldukça ilgi çekici. Fon temel olarak Borsa İstanbul'da işlem gören hisse senetlerine yatırım yapıyor. Fonun içerisine baktığımızda %66.80 ağırlığında Aksen Enerji ve %28.73 oranında Akfen, %9.49 oranında ise Doğan Şirketler Grubu olduğunu görüyoruz. Ancak stratejisi sadece al ve tut değil. Fon yönetimi piyasa beklentilerine göre aktif bir şekilde hem hisse senedi alım pozisyonları hem de BIST 30 endeksine dayalı vadeli işlem sözleşmelerinde kısa kısa pozisyonlar, yani satış yönlü pozisyonlar açabiliyorlar. Peki bu ne demek? Yani piyasanın yükseleceğini öngördüklerinde hisse senedi ağırlığını arttırırken piyasanın düşeceğini düşündüklerinde vadeli piyasalarda satış yaparak düşüşten de getiri elde etmeyi veya en azından portföyü düşüşe karşı korumayı hedefliyorlar. Bu stratejiye mutlak getiri hedefi stratejisi diyoruz arkadaşlar. Amaç piyasa ne yöne giderse gitsin yatırımcıya pozitif bir reel getiri sağlamaktır. Fon yöneticisi piyasa değeri yüksek, likiditesi olan ve büyüme potansiyeli gördüğü şirketlere odaklanmış durumda. Bunun yanında portföyün küçük bir kısmı da piyasa riskinden korumak amacıyla vadeli işlem ve opsiyon piyasası araçlarına, yani VİOP ve Takasbank piyasalarına ayrılmış. Bu da fonun risk yönetimine ne kadar önem verdiğini gösteriyor. Fonun geçmiş performansına baktığımızda ise oldukça dalgalı ama uzun vadede yatırımcısını memnun eden bir tabloyla karşılaşıyoruz. Özellikle piyasanın yönünü doğru tahmin ettikleri dönemlerde endeksin üzerinde getiriler sağladığını görüyoruz arkadaşlar. Ancak unutmamak gerekir ki yüksek getiri potansiyeli aynı zamanda yüksek risk de içerir. Serbest fonların esnek yapısı yanlış alınan pozisyonlarda kayıpların da sert olabileceği anlamına gelmektedir. Bu yüzden bu tür fonlara yatırım yaparken kendi risk iştahınızı çok iyi analiz etmelisiniz. Geçmiş performansın gelecekte performans için bir garanti olmadığını da her zaman aklınızın bir köşesinde mutlaka tutmalısınız.
Şimdi özetlemek gerekirse Rota Portföy'ün ROF fonu piyasanın her iki yönünden de para kazanmayı hedefleyen, aktif yönetilen dinamik bir serbest fon olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Eğer nitelikli yatırımcı statüsündeyseniz, risk algınız yüksekse ve Borsa İstanbul'daki fırsatları piyasa yönünden bağımsız bir getiri hedefiyle değerlendirmek istiyorsanız ROF'u inceleme listenize ekleyebilirsiniz. Fonun yönetim ücreti ve diğer masraflarını da yatırım yapmadan önce mutlaka kendi bankanızın ya da aracı kurumunuzun platformundan kontrol etmeyi unutmayın. Ama ben size bunu yine dile getirmek istiyorum. Fonun yönetim ücreti yıllık 0.40 ve %17.50 de stopaj bulunmaktadır arkadaşlar. Umarım bu detaylı inceleme sizler için faydalı olmuştur. Fonlarla ilgili merak ettiğiniz başka konular veya incelememi istediğiniz farklı fonlar varsa yorumlar kısmından bana yazabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve bu tür içeriklerin devamı için de kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Hepinize bol kazançlar dilerim.